Türk sinemasının altın çağı Yeşilçam'da hafızalara kazınan masum güzelliğiyle dikkat çeken isimlerden biri olan Gölgen Bengü, özellikle Kemal Sunal'ın başrolünde yer aldığı ve kült klasiğe dönüşen Meraklı Köfteci filminde Fatma karakteriyle izleyicilerin gönlünde taht kurmuştu. Sadece iki filmde rol aldıktan sonra sinema dünyasının ışıklarından çekilen Bengü, yıllar boyunca gözlerden uzak kalmış, ancak şimdi ortaya çıkan son haliyle adeta gündeme bomba gibi düşüyor. Gölgen Bengü, Meraklı Köfteci'deki performansıyla Yeşilçam'ın altın yıllarına damgasını vurmuş, zarif güzelliği ve doğal oyunculuğuyla hafızalara kazınmıştı. 1976 yılında dönemin prestijli dergilerinden SES'in düzenlediği Sinema Artisti yarışmasında ikinci olarak dikkatleri üzerine çekmiş, bu başarı onu kısa sürede izleyicilerin ve eleştirmenlerin beğenisini kazanmıştı. Bir yıl sonra ise Zeki Alasya ve Metin Akpınar'ın başrolünde oynanan Aslan Bacanak filminde Zeynep karakterini canlandıran Bengü, sinema dünyasında adını duyurmuş olsa da, kısa süre içerisinde bu sektörden çekilerek sessizliğe büründü. Peki, o zamanlar ekranda izlediğimiz o masum ve narin yüz, bugün nerede? Gölgen Bengü, sinema sektöründeki kısa ama parlak kariyerinin ardından tamamen farklı bir yol izleyerek akademik dünyaya yöneldi. 1 Ocak 1955 tarihinde İstanbul'da doğan Bengü, Boğaziçi Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünden mezun olduktan sonra, yüksek lisansını Amerika'da North Carolina A.T. State University'de tamamladı. Daha sonra doktorasını Clemson University'de yaparak akademik kariyerine sağlam adımlarla başladı. Şimdilerde ise New Jersey Teknoloji Enstitüsü'nde Makine ve Endüstri Mühendisliği bölümünde doçent olarak görev yapan Gölgen Bengü, sinema dünyasından uzak, bilim ve teknoloji alanında çalışmalarını sürdürüyor. Artık ekranda canlandırdığı karakterlerin aksine, laboratuvarlarda, dersliklerde ve araştırma projelerinde göz kamaştıran bir akademisyen olarak karşımıza çıkıyor. Yıllar sonra ortaya çıkan son hali, Gölgen Bengü'nün sadece mesleki değil, kişisel olarak da ne kadar değiştiğini gözler önüne seriyor. Eskiden Yeşilçam'ın zarif ve masum yüzü olarak hafızalara kazınan Bengü, günümüzde modern, kendine güvenen ve bilim dünyasının dinamik yüzlerinden biri olarak dikkat çekiyor. Her ne kadar sinema tutkunları geçmişteki o sıcak, içten ve sevecen portresini özlese de, akademik başarıları ve disiplinli yaşam tarzıyla bugün ona yepyeni bir hava kazandırılmış durumda. Gölgen Bengü'nün hikayesi, Türk sinemasının unutulmaz anıları ile çağdaş akademik yaşamın kesiştiği nadir örneklerden biri. Sinema dünyasında yalnızca iki filmde rol alarak kısa süreliğine iz bırakan bu isim, zamanla farklı bir alanda adını duyurmayı başarmış, akademik başarıları ve uluslararası arenadaki çalışmaları ile saygıdeğer bir konuma ulaşmıştır. Yeşilçam'ın o masum güzelliği ve doğal oyunculuğu, bugün onun bilimsel çalışmaları, ders anlatımları ve araştırma projeleriyle bütünleşerek, izleyicilere ve öğrencilerine ilham vermeye devam ediyor.
Gölgen Bengü'nün hayat yolculuğu, sadece sinema ve akademi arasında bir köprü kurmakla kalmıyor, aynı zamanda bireysel değişimin, kararlılığın ve tutkuyla izlenen bir hayalin ne kadar farklı alanlarda meyveler verebileceğinin de canlı bir örneği. Yeni nesil akademisyenler ve genç araştırmacılar için ilham verici bir model haline gelen Bengü, geçmişin nostaljik anılarını modern bilimin dinamizmi ile harmanlayarak, geleceğe dair umut ve azim aşılıyor.